Sizlere bu videoda kısa da olsa bazı Spider-Man 4 haberlerinden bahsedeceğim. Spider-Man 4 filmine dair aslında önemli gelişmeler var. Ha bu arada arkadaşlar araya şunu da sıkıştırmak istiyorum ki bir oyun kanalı açtım. O kanalda oyun oynamayacağım arkadaşlar aslında. Bu kanalda filmler ve diziler hakkında ne yapıyorsam o kanalda da oyunlar hakkında öyle şeyler yapacağım. Örneğin Spider-Man 2 ne zaman gelecek veya Spider-Man 2 oyuna dair bazı teorilerim tarzında videolar göreceksiniz orada. Veya God of War Ragnarok ne zaman çıkıyor, teorilerim neler tarzında şeyler olacak yani. Eğer aranızda oyun seven insanlar varsa sizleri o kanalıma bekliyorum arkadaşlar. Bugün içerisinde o kanalda video gelecek ve şimdiden abone olup yerinizi alırsanız beni çok mutlu edersiniz. Bu kısmı biraz uzattım, kusura bakmayın, videoya devam edelim. Spider-Man No Way Home filminden sonra Tom Holland'ın Spider-Man'in üçlemesini yöneten Jon Watts isimli yönetmenimiz, Spider-Man'in yönetmenliğinden ayrılmış, onun yerine Fantastic Dörtlü filmini yönetecekti. Yeni Spider-Man filmleri için yeni bir yönetmene ihtiyaç vardı. İşte tam da o sırada bizim kafamıza Sam Raimi gelmişti. Hazır ne güzel kendisi Marvel'la çalışmış, Doctor Strange yapmışken bir de Spider-Man yönetir diye düşünüyorduk. Sam Raimi'ye yeni Spider-Man filmlerinin yönetme fikri sorulduğunda kendisi şöyle bir cevap verdi. Eğer ben bir Spider-Man filmini yönetmek için geri döneceksem bu sadece Tobey'nin Spider-Man filmi olurdu. Onun dışında herhangi bir Spider-Man filmini yönetemem ben diyerekten yeni Spider-Man filmlerini yönetmeyeceğini açıkladı. Adamı tebrik ettim bu arada. Resmen Tobey'e ve Tobey'nin serisine sadık kalmış. Ama keşke yeni filmleri o yönetseydi arkadaşlar. Hal ve durum böyle olunca eski yönetmenimiz Jon Watts Fantastic Dörtlü'nün yönetmenliğini bırakıp yeni Spider-Man filmlerini yönetmek için geri döndü arkadaşlar. Artık Fantastic Dörtlü için başka bir yönetmen bulunacakken yeni Spider-Man filmleri için de Jon Watts yeniden yönetmen koltuğuna oturacak. Bu benim için maalesef üzücü bir haber çünkü ben yeni ve farklı bir Spider-Man izlemek istiyordum. Fakat şimdi tekrardan eskisiyle aynı olacak gibi. Umarım Jon Watts artık farklı tarzlar kullanır da eskisiyle aynı bir şey izlemeyiz. Bunun dışında Spider-Man 4 filminde Zendaya'nın olacağı da doğrulanmış oldu. Biz zaten Zendaya'nın da Ned'in de geri döneceğini biliyorduk fakat bu doğrulandı da yani. O unutma olayını bir şekilde silecekler arkadaşlar. Veya belki de tekrardan tanışıp aşık olacaktır karakterlerimiz. Öyle ya da böyle Zendaya da Ned de bu filmde yer alacaklar. Ama her ne olursa olsun Spider-Man 4 filmini biz yakında izleyemeyeceğiz arkadaşlar. Çünkü Tom Holland çok yakın zamanda tekrardan şunu dile getirdi. Spider-Man 4 filmine kadar ara vermek istiyorum. Bu yüzden de Spider-Man 4 filmini yakın zamanda izleyemeyebilirsiniz demişti. No Way Home'un çıkış tarihine baktığımız zaman da kendisi 2021 Aralık'ta çıktı. Bu bağlamda 2 yıl sonra bir Spider-Man filmi gelmesi gerekiyor. Yani 2023 Aralık'ta bizim yeni Spider-Man filmini izlememiz lazım. Ama eğer ara vereceklerse bu tarih 2024'e 2025'e sarkabilir. Ama sarkmayabilir de, Tom Holland belki de ara vermekten vazgeçer. Ne olacağını bilemeyiz artık, zaman gösterecek. Benim söyleyeceğim şeyler bu kadardı arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Tekrardan hatırlatıyorum. Oyun kanalına hepinizi bekliyorum. Hoşçakalın.